İnsanların ağzından çıkan ve dinsizliği işmam eden, dinsizlik kokusu gelen, işmam koku demek, kokuyormuş. Dinsizlik kokuyor. Kokar mı? Kokar tabii ya. Ben bazen efendim, Erman Toroğlu'yla efendim Şansal Büyükada'yı seyrediyorum bazen. Maçların kritiğini yapıyor. Şimdi Erman Toroğlu diyor, Şansal Bey diyor, bu ofsayte kokuyor. Bu gol ofsayte kokuyor diyor. Efendim tekrar getirin ekrana. Yavaş yavaş bak, bak bak görüyorsun. 5 numara Santep'ten atladı diyor, pası aldı. Golü ofsayt'ten attı. Gençler bilirler ofsayt'in ne demek olduğunu. Sungur abi bana bir gün sordu, ofsayt ne demek? Haram gol dedim. <laughs> İnsanların, ey insan bil ki insanların ağzından çıkan ve dinsizliği işmam eden dehşetli kelimeler var. Ehli iman bilmeyerek istimal ediyor. Ehli iman bilmeyerek istimal ediyor. Mesela bakın hacıdır adam, mübarektir. Umre'ye de gitmiştir. Hacı amca, sizin kavunlar bu sene çok güzel oldu. Verdi be evlat, Allah verdi kavunları çok güzel oldu falan. Hacı amca be, senin kavunlar niye çok tatlı oluyor? Aa evlat diyor, ben her sene bir kamyon gübre atarım, koyun gübresi. Koyun gübresi diyor kavuna tat verir. Yapma be hacı amca. Midem bulandı. Pislikten, çok özür diliyorum hepinizden, boktan tat olmaz deyince hacı birden <laughs> tövbe estağfurullah diyor. Hacı amca ne yaptın sen ya? Hiç bu pislik tada dönüşür mü? O tadı veren bizim Rabbimizdir. Kulum diyor bak ben neyden ne yapıyorum? Çamurdan elma yapıyorum. Çamurdan kavun yapıyorum. Çamurdan üzüm yapıyorum. Çamurdan insan yapıyorum. Çamurdan pamuk yapıyorum. Çamurdan muz yapıyorum. Çamurdan kestane, çamurdan zeytin. Bütün yediğimiz, giydiklerimizin, içtiklerimizin hepsi o çamurdan geliyor kardeşler. Allah aşkına içtiğimiz sular nereden geliyor? Oradan geliyor. Giydiğimiz gömlekten oluşan pamuklar nereden geliyor? Giydiğimiz yünler nereden geliyor? Ot oluyor, koyun yiyor, süt oluyor, yün oluyor, biz alıyoruz. Dolayısıyla bütün bunlar bize Rabbi Rahim'imizi gösteriyor. Onun için genç kardeşlerim, Allah aşkına okurken kitaplarınıza Allah demese bile siz Allah deyin. Deyin ki bu memleket inşallah Allah diye diye inşallah Allah bize yardım edecek.